Merhaba abi.
Evet, bugün günlerden yedi Ocak. İbrahim Odur Stadı'ndayız. Yeni bir zemindeyiz. E, stadımız güzel oluyor. Sizler de buralarda oynayacaksınız. Kaptan güzel golleri ve takım galibiyetleri bekliyoruz. Ama benim soracağım, e, bir güzel bir ilk yarı geçirdik. E, beklenenin veya beklenenin biraz daha üzerinde yer aldı. Kimse bunu beklemiyordu. İlk yarıdan görüşlerini alalım ve ikinci yarıcı neler söyleyeceksiniz? Bunları sizlerden dinleyelim.
Evet, şöyle bir e, kısaca ilk yarı değerlendirmesi yaparsak, e, ilk yarı biz ilk hedef son e, Bal Ligi'nde ilk yılımızdı. Yani Süper Amatör şampiyon olarak çıktık. Biga'yı baraj maçında yendik. Bal Ligi'nde ilk yılımızdı. Bu ligde ilk yıl kalıcı olmaktı. Yani gerçekçi hedef. Onun için de e, hedefler bence üç taneydi. İlk olarak son ikiye girmemek on dört takım arasında. İkinci hedef e, aynı ligin takımı olan Bozcaada'nın üstünde bitirmek. Üçüncü hedef de e, olursa ilk ikiye girip üçüncü ligi zorlamaktı. E, ilk yarıya baktığımızda biz on üç maçta yirmi altı puan toplayarak e, başarılı bir e, grafik çizdik. Ya on üç maçta sekiz tane galibiyet aldık. Bu Bal Ligi'nde ilk yıl olan Çanspor için bence başarılı. Bunu herkes kamuoyu da e, takdir etti. E, başarılı gör takımı. Yani Bozcaada ile aramızda sekiz puan bir fark yaptık. E, bu da bir önemli bir fark. E, ilk maçta onlara yenilmemize rağmen sekiz puan fark attık. E, yenseydik daha da fark büyüyordu ama e, sonra toparladık ve sekiz puan farkla bitirdik. E, şimdi e, şampiyonların e, dört beş tane güçlü takım var. Bunlar biliyorsunuz bütçe olarak e, bayağı iyi para harcadılar. Ama biz de yönetim olarak, hoca olarak, futbolcular olarak, e, taraftar olarak bir inanmışlık var. E, bunun neticesinde başarılı sonuçlar geldi. E, deplasmanda oynanan on üç maça rağmen diyorum ben. E, saha avantajını, seyirci avantajını hiç kullanamadık.
Evet.
E, buna rağmen yirmi altı puan iyi puandı. İkinci yarı altı tane içeride maçımız, yedi tane dışarıda maçımız var. E, bu altı maçı içeride ben e, seyirci desteğiyle, saha avantajıyla e, iyi çevirirsek, iyi puana toplarsak bu takım üçüncü lige çıkar diyorum. Yani en kötü playoff'a çıkarız ilk iki. Artık playoff maçları biliyorsunuz e, ne olacağı belli olmayan maçlar. Onun için de zor olan maçlar. Ama e, o havayla biz o maçı da kazanıp geçen sene nasıl o dezavantajlı çıktığımız baraj maçında Biga'yı yendiğimiz gibi üçüncülük baraj maçında da e, rakibimizi yener ve e, Çanspor'u üçüncü lige çıkarız diyorum. Futbolcu olarak biz buna inandık. O yönde işte ikinci yarı toplandık. Bir beş günden beri antrenman yapıyoruz. İyi çalışıyoruz sabah akşam çift antrenman. E, maçlara da on iki gün var. E, iyi şekilde hazırlanıp ilk Bozcaada'yla başlayıp sonra işte Yalova geliyor. Arkadan Dikilitaş deplasmanı, arkadan Tekirdağ ve zorlu maçlar başlıyor. Burada her maç e, final maçı olarak görmek lazım. Yani bunda artık e, Çan halkının da, futbolcunun da, yönetiminde, hocanın da herkesin farkında olup e, iyi kenetlenirsek her maçı final havasında üç puanla kapatıp e, Başarılı bir sezon bitirebiliriz yani.
Evet, teşekkür ediyorum verdiği bilgiler için. Başarılar diliyoruz. Biz sizlere güveniyoruz kaptan, ekibi arkadaşlara.
Evet, biz e, basın olarak da sizi hep yanımızda görmek istiyoruz. E, bu takıma, mütevazi bir takıma e, destek verin. Taraftar da aynı. Taraftar zaten yanımızda. Daha çok taraftar bekliyoruz. Şimdi Biga maçlarında e, biraz taraftarımız azdı. Ama e, ben burada bu artık bu taraf e, tribünlerin çift taraflı e, dolacağına inanıyorum. E, şehir de havaya girdi. Bakıyorum e, her yerden, çeşitli illerden e, Çanspor üçüncü Lig'de diye yazılar paylaşılıyor artık e, sosyal medyada. Onun için e, Çan halkının da artık e, bize bundan sonra daha çok destek vermesini istiyorum. Biz buna inandık. İnşallah başarılı oluruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Kolay
Rica
Teşekkür ederim.
gelsin.
ederim.
Başarılar.
Başarılar.
Sağ olun.